Al, alımları yerlilerde daha fazla atıyorum mesela. Ben bilmiyorum da Çinliler de şöyle. Biz o zaman falanca Sinop'a gideceksek özel hastane, devlet hastanesi şuraya daha çok yüklenmemiz lazım arkadaşlar. Bunun için orada kimler var, ne yapacağız, ne edeceğiz bunu konuşalım. Ha, veriye dayalı. Ama veriye dayalı olmayan şey şu, yani oradaki söz sahibi olan özel hastaneler daha iyi bu konuda genel olarak. Yok, biz bunu bir kontrol edeceğiz, bakacağız. Yeni açılan yerler mi bizi tercih ediyor? Eskiler değiştirirken mi bizi tercih ediyor? Bir istatistiklerimize bakmamızda fayda olabilir. Eleştiriye tahammül etmek çok çok önemli bir şey. Standartlar konusunda grupla beraber hareket etme, bu çok önemli bir şey. Standart belirlediğimiz noktalarda. Ee, insan ilişkileri konusunda bilgili olma ve samimi olma ve hoşgörülü olma, bunlar da çok çok önemli ayrıntılar. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, ilave edecek olanlar var mı içinizde? İtirazı olan veya daha katkısı olacak olan?
Yeşim konusu.
Ee, burada takım olmadığımızı düşünen arkadaşımız var mı genel anlamda? Yani şu binaların içerisinde. Herkesin farklı işi var. Masası ayrı, işi ayrı. Ya biz şu nedenden takım olamıyoruz. Şimdi bak, takım ol, olmaya çalıştığımız için ne dedik? Konuşalım, söyleyelim. Olumlu ya da olumsuz. Söylememizde beis yok. Eleştiriye açık olmamız lazım. Rahat söylememiz lazım. Rahatlık çok önemli bir şey. Rahat rahat söylememiz lazım mesela. Neler olabilir ve var mı gözünüze çarpan bir şey? Yok mu? Boşa gitti ders. <laughs> Peki. O zaman son maddeye geçiyorum. Şimdi Ameliyathane Dünyası dergisi tamamlandı. Ağustos ayında basılacak inşallah. Ameliyathane Dünyası dergisinin içeriğinde yedi veya sekiz tane konu var. Değil mi? yedi sekiz konumuz var, temel konumuz var. Ve resimler var içerisinde. Firmamızı dışarıya anlatırken bir popüler popüler bilim ile yarı magazin karışımı bir dergi. Yani ameliyathaneye koyduklarında insanları şöyle bakabilecekleri birkaç içerisinde bilgi olan bir dergi, altında üzümcü yazan ve bu dergi hepimize ait, üzümcü takımına ait. Buradaki bilgi birikim ve deneyimlerden faydalanılarak oluşturduk arkadaşlarımızın. Zaten bölümleri arkadaşlarımız yazdı, birçok kısmını oluşturdu. Şimdi eğer şeyse teknik anlamda bir sıkıntımız yok, biz buradaki bu derse katılan arkadaşlarımıza bunu bana gönderdiğiniz son şekli var ya, bir gönderelim mail olarak. Nazlı Hanım'a siz bir gönderirseniz Kadir Bey, sizde mail listesi var zaten. Bütün arkadaşlara mail gidiyor değil mi? Güzel. Size bir mail gelecek. Bu mailde dergiyi bir göreceksiniz. Dergiyi bir göreceksiniz.
Bir göz gezdirin. kırk dört sayfa ama çoğu resimlerden oluşuyor. Yani şöyle baştan sona okuyayım derseniz ki okumanızı da öneririm. Mesela L E D lambalarla ilgili bölüm var. Mesela bununla ilgili fikir sahibi olursunuz bilmeyenler için. Yani değil mi? Satış ve üretimde çalışmayan arkadaş bunu bilmeyebilir. Ya burada bir lamba üretiliyor ama ne işe yarıyor? Özelliği nedir? Daha ekonomik midir? Ömrü uzundur? Tanımak açısından bu tip dergiler kurumda da kurum içi insanların da birbirini tanımasına yardımcı olan. Bir bölüm var mesela Zehravi ile ilgili. Bir bilim adamı bin sene önce yaşamış, İspanya'da, Endülüs'te yaşamış ve tıpla ilgili aletlerle ilgili, tıbbi aletlerle ilgili birçoğunu keşfetmiş ve Avrupa'da son iki yüz yıl içerisinde bunlar biz keşfettik diye tıbbi metot olarak belirtilmiş. Kitapları beş altı yüz yıl boyunca tıp fakültelerinde okunmuş. beş altı yüz yıl okunan kitap yok yani doğru dürüst. Hani İbn Sina kitapları gibi. O var. Ondan sonra e, ne var başka? Su, su içmenin bir ameliyathane personeli için neden önemli olduğunu, dikkat, konsantrasyon açısından. Mesela kahve çay içiyorlar ya, onun yerine su içmelerinin gerektiğini anlatıldığı bir bölüm var. Ee, bir tane patologla Profesör Ankara Tıp'tan yapılmış bir söyleşi var. Diyeceksiniz ki ya bir patoloji uzmanıyla ne işimiz var? O ameliyat bizim masalarımızda adamlar kesiliyor, biçiliyor, bizim ışıklarımızla görüyor buradan. Ondan sonra o parça laboratuvara gidiyor, test ediyor, bu diyor kanserdir diyor adam. Onu diyen doktorun yazdığı bir bölüm var. Size gelen bu maili, dergiyi şöyle bir incelemenizi istiyorum ben. Sizden rica ediyorum. Ki bizim görevimiz, çünkü dergiyi biz çıkaracağız, hep beraber çıkaracağız. Yani dergi bir kişi, iki kişi, beş kişiye ait değil. Tüm hepimizin dergisi olacak. Çıkınca birisi eline alınca ben bunu incelemiştim. Tamam, bir değişiklik yapmayı önermedim ama inceledim diyebilirsiniz en azından. Ve evinize götürdüğünüzde bizim dergimiz, beraber yazdık biz bunu diyebilirsiniz. Ondan sonra benim mail adresim de orada Nazlı Hanım size iletir. Aklınıza takılan yerleri imla ile ilgili olabilir. Bakın imla körlüğü vardır. Ben çok yazı yazarım, çok imla hatası çıkar. Yüz kere bakın imla hatası çıkar. İmla ile ilgili gördüğünüz yerler. Çünkü bu bizim vizyonumuz olacak dışarıda masaya koyunca. Ya üzümcüye bak diyecek. Noktayı virgülü şuraya koymuş. Baktık defalarca düzelttik ama gözümüzden kaçmış olabilir veya cümle düşüklüğü olabilir. Resimlerle ilgili eleştirileriniz olabilir. Kompozisyonla ilgili bir eleştirileriniz olabilir. Bana lütfen, bana lütfen yarın akşama kadar onları bir gönderin. Ben onları bir süzgeçten geçireyim. Çünkü bazı öneriler birbiriyle aynı olabilir. Aynı olabilir. Onların hepsini bir toplayayım Excel'den, bir değerlendireyim. Ondan sonra e, Abdülkadir Bey'e şey, Kadir Bey'e şey yapayım. E, Kadir Bey'le istişare edelim. Matbaaya öyle verelim. Olur mu arkadaşlar? Çok kolay. Öyle elli sayfa yazı okunacak bir şey değil. Ya ben bu şu resim biraz alerji yaptı bende. Bu renk beni rahatsız etti. Her şeyi yazabilirsiniz. Neydi takım? Rahat söylüyoruz. Rahat rahat eleştirin. Olmamış değil mesela. Hiç baştan sona olmamış. Külliyen bu problem bir şey. Batak diyebilirsiniz yani. Tamam.
Peki, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
E, haftaya da o beyin fırtınaları haftaya değil bir hafta sonra veya daha sonra olabilir.
Şöyle çekeyim mi?
Ya izin döneminden sonra olabilir.
İzin döneminden sonra.
Onlara da bakarız beraber.
Hocam,
Çıkacağım zaten şimdi beraber.
Şanslı.
Tamam tamam tamam. Yani.